Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda iki şişle ördüğüm çok kolay bir patiğin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız hanımlar. Bu patiğimi yapmak için gördüğünüz gibi 3 tane rengim var. 2-2,5 numarada şişim var arkadaşlar. İlk önce pembe ipimle başlıyorum. Diğerlerini kenara alıyorum. Patiğimin diğerini ördüm. Şöyle bir bakalım. Patiğimiz bu şekilde. Bu benim el ölçülerime göre yine 37-38 numaraları oldu. Şimdi patiğimiz şişime 8 ilmek atarak başlıyorum. Ben boynumda ördüğüm için bu şekilde başlıyorum arkadaşlar. Şöyle 2, 4, 6, 8 ilmek attım şişime. İpimi şöyle bağladım açılmasın diye. Bir sıra ters örgü yapıyorum. Patiğimizin tamamı haroşa örgüden oluşuyor arkadaşlar. Ben haroşayı ters örgü yapıyorum. Sizler düz örgü yapıyorsanız iki yüzünde de düz olarak öreceksiniz. İçin bir sıra ördüm, geri döndüm. İlk ilmeği alıp bir ilmek örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Bu tarafta iki ilmek kalınca bir artırıyorum. Bir örüp kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Bu şişimde bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp diğerlerini sıra sonuna kadar örüyorum. Bu bir yüzünde artırıp bir yüzünde artırmadan örüyorum. Geri döndüm, yine ilk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. Burada yine iki ilmek kalınca bir artırıyorum. Bir ilmek örüp kenar ilmeğini düz örüyorum. Şimdi iki sıra haroşa oldu arkadaşlar. İki sıra daha haroşa olana kadar örüyorum. Sonra modele başlayacağım. Düzünde artırma yapmıyorum. Tersinde artırma yapıyorum. 4 diş haroşa sırası oldu. Şimdi modele başlayacağım. Şişimde şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmek var.
İlk ilmeği örmeden alıp yine bir örüp bir artırıyorum. Artırdığımla beraber 6 ilmek örüyorum. Sonra bir yeşil örüyorum. 2 tane pembe örüyorum. Bir yeşil örüyorum. Diğer ilmekleri pembeyle örüyorum. Yine de artırma yapıyorum. Artırma işlemini şişimde 24 ilmek olana kadar devam ediyorum. 24'ten sonra artırma yapmadım arkadaşlar. Sizin eliniz sıkı, ipiniz de ince ise 26 ilmek olana kadar artırın. Benim iplerim kalın arkadaşlar. Ben Avrupa'da yaşadığım için ip bulamıyorum. Aldığım ipler de bu şekil oluyor. Bazı takipçilerim benim verdiğim sayılar çok küçük oluyor diyor. Onun için herkes el ölçüsünü bilir. Ona göre ilmek atıp ona göre sayıları fazla yapabilirsiniz. Modeli şimdi başladık arkadaşlar. Şimdi bu şişimizde yine artırma yapacağız. Dönüp birer ilmek yeşil öreceğiz. Yeşilin kenarındaki ilmekleri ikişere çıkaracağız. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüp bir artırıyorum. Pembeden bir yeşil örüyorum. Yeşili de yine yeşil örüp iki tane ortada gidecek olan pembeyi örüyorum. Tekrar bir yeşil örüp bir yeşil daha örüyorum. Burada da artırmamı yapıyorum. Buradan geri dönüp bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Düzünde bütün ilmekleri ördüm rengi rengine. Şimdi tersindeyim, yine artırma yapacağım. Birer ilmekte yeşille yine kayma yapacağım. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüp bir artırdım. Burada yeşilin kıyına gelince pembeden bir yeşil örüyorum. Diğer yeşillerde devam ediyorum örmeye. Tekrar bu ortada gidecek olan iki pembeyi örüyorum. Burada da 3 tane pembe yapıyorum.
Şimdi bu sıramı yine rengi rengine örüyorum. Burada artırma yapmıyoruz, düzündeyiz. Düzünde bir sıra ördüm. Tersinde yine aynı şekilde buradan birer yeşil öreceğiz. Bu kenardan da bir yeşil. Yine birer ilmek artıracağız. Bu şişimi de ve düzünden de bir sıra, iki sıra örüp geliyorum. İki sıra ördüm. Bir tersinden bir düzünden. Yeşiller şimdi 4 oldu. Bu sıramda 5 olacak. Ortadaki yeşili pembe öreceğim. Burada da artık son artırmamı yapıyorum. 24 ilmek oluyor şişimde bu artırmalarımla. 2 yeşil örüyorum. Yeşiller 5 oldu. İkisini örüp birini pembe örüyorum. Tekrar 2 yeşil örüp 2 pembe örüyorum. 2 yeşil, 1 pembe örüyorum. Burada da artırmamı yaptım. 24 ilmeğe tamamlandı benim şişimde. 24 ilmekle devam edeceğim. Artık artırma yapmayacağım. İlk ilmeği örmeden alıp burada da rengi rengine bütün ilmekleri örüyorum. Burada pembeyi arkaya alıp yeşili ön tarafa alıyorum. Tekrar pembeyi öne alıp pembe ilmeğimi örüyorum. Tekrar yeşili alıyorum, yeşilleri örüyorum. Bu sıramı tamamladım, geri döndüm. Bu sıramda da yeşilleri 6 tane yapıyorum. Artırma yapmıyorum artık. Bu ilmeği yeşil örüyorum. Diğer yeşilleri de devam ediyorum. Pembe ilmeği de yeşil örüyorum. Bu aradaki iki ilmek patiğimizi bitirene kadar, bileğe kadar devam edecek arkadaşlar. Diğer ilmekleri sağa kaydırıyoruz, sola kaydırıyoruz.
Şimdi bu sıramda yine pembeleri pembeyle, yeşilleri yeşille örüp geliyorum. Birinci modelimi tamamladım. Şimdi beyazla ikinci modele geçiyorum. Şu birer yeşili beyaz yapıyorum. İkinci modeli beyazla devam ediyorum. Diğer ilmekleri pembe örüyorum. Bu yüzüne de yine beyazları beyazla, pembeleri pembeyle örüp geliyorum. İkinci modelde aynı devam ediyor arkadaşlar. 5 tane beyaz olunca ortada birini pembe öreceğiz. Tekrar iki düzünde de aynısını ördükten sonra 6 tane beyaz örüp tekrar yeşille modeli başlıyoruz. Modelde başka bir işlem yok gördüğünüz gibi. Bu şekilde 4 tane model olunca 2 sıra pembe örüp bilek ayrımına geçiyorum ben. Bileğe kadar devam örelim. Bileğe kadar patiğimi ördüm arkadaşlar. Şimdi bilek ayrımı yapacağım. 4 model bana yeterli oldu. Sizin eliniz sıkıysa arkadaşlar burayı 4 sırada örebilirsiniz. Şu 2 sıra haroşayı 4 sıra örebilirsiniz. Ondan sonra bilek ayrımı yapabilirsiniz. Şimdi ben burada 7 ilmek örüyorum. 2, 4, 6, 7 ilmek ördüm. 10 ilmek bitirme işlemi yapıyorum. 10 tane ilmeği bitiriyorum. 2, 4, 6. Burada da 7 ilmek kalacak. 2 tane daha bitiriyorum. 3, 6, bununla 7 ilmek. Bu 7 ilmeği 6 sıra örüyorum. Bu taraftaki ilmekler şişimde duruyor. Bu ilmekleri 6 sıra örüyorum. 6 sıra ördükten sonra 7. sıraya giderken artırmaya başlıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüp bir artırdım. Bu işlemi de yine patik ucundaki gibi tersinde artırıyoruz. Düzünde artırmıyoruz. 13 ilmek olana kadar artırıp 13 ilmekten sonra artırma yapmıyorum. Bu 13 ilmek ve bu 6 sırayı 16 sıraya tamamlayıp bitirme işlemi yapıyorum.
Yine geri döndüm. Bir artırma yapıyorum. İki sefer artırma yaptım. Şimdi bunu 13 ilmek olana kadar devam ediyorum. Bu ilmekler burada duruyor. Bunları da sonra aynı şekilde öreceğim. Düzünde artırma yapmıyorum. Tersinde ilk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüp bu arada artırma yapıyorum. 13 ilmeğe tamamlayıp geliyorum. 13 ilmek oldu şişimde. Şöyle sayıyoruz. Bu bitirme işleminden sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12 sıra olmuş. 4 sıra daha örüp geliyorum. 16 sıra haroşa ördüm. Bitirme işlemi yapıyorum şimdi. İki ilmeği birlikte örüp ördüğüm ilmeği şişime takıp tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Şuradan iplik çıkartıp buradan da örmeye devam edeceğim. 6 sıra ördükten sonra 7. sırada burada bir ilmek kalınca artıracağım. Bir ilmeği örüp kenar ilmeğini düz öreceğim. Bu burası gibi aynı bu şekilde de bu tarafı örüp bitirme işlemini yapıp sonra taban işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Burayı da bu şekilde örüp geliyorum. Bu şekilde ördüm arkadaşlar ikisini de. Şimdi buralardan ilmek çıkartıp taban için ilmek oluşturacağım. Yeşil ipimle ilk önce ilmek çıkartıp bir sıra haroşa yeşil ip örüp bir sıra pembe, bir sıra beyaz, bir sıra pembe, 4 sıra öreceğiz. Şu köşeden ilmek çıkartmaya başlıyorum. İlk ilmeği tığ yardımıyla çıkarıyorum. Diğer ilmekleri bu şekilde devam ediyorum. Burada her haroşa sırasının arasından bir ilmek çıkartıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar, bu tam ortaya kadar 50 ilmek çıkarttım. Sonra 50 de bu taraftan çıkartıp 100 ilmekle devam ettim. Şimdi böyle ilmek çıkartmaya devam ediyorum. 50 tane ilmek çıkarttım. Şişimi böyle çekiyorum. 50 ilmek de bu taraftan çıkartıyorum. İlmekleri çıkarttım arkadaşlar. Karşılıklı 50'şer ilmek çıkarttım. 100 ilmek var toplamda şişimde. Şu şekilde bir sıra haroşa örüyorum yeşille, sonra bir sıra pembeyle, bir sıra beyazla, bir sıra daha pembeyle, 4 sıra örüp sonra taban yapımına geçiyorum. Böyle 4 sıra örüp geliyorum. Burada başka bir işlem yok. Bütün ilmekleri 4 sıra haroşa örelim. 4 sıra haroşamı ördüm arkadaşlar. Yeşille ilmek aldık. Bu ortadaki 8 ilmeğe kadar 4 bu taraftan 4 bu taraftan aldık arkadaşlar. 50'şer ilmek vardı şişlerimizde. Şimdi 8 ilmeği bu şişe aldım ki siz iyice anlayın diye. Yoksa ben ikisini birlikte götürüyorum ama bu şekilde daha iyi anlaşılır diye böyle yaptım. Şimdi bu 8 ilmekle tabana devam edeceğiz arkadaşlar. İki kenarda 46'şer ilmek kaldı. Siz de örerseniz eğer patiğinizde kaç ilmek varsa bu şekilde ayarlayın. Taban için şimdi devam edelim. Bu 8 ilmeği örüyorum. Birinci sıramda buradan ilmek almıyorum. Bir sıra örüyorum. Geri dönüyorum. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 2, 4, 6, 8. Şimdi buradan bir ilmek örerek 9 yapıyorum. Geri dönüyorum. 9 ilmeği örüp buradan da bir ilmek alacağım. 9 ilmeği ördüm. Bir ilmek buradan alıyorum. 10'a tamamlıyorum. Şimdi bu ortada gidecek olan ilmek 10 oldu. Şimdi geri dönüyorum. Burada yine ilk ilmeği örmeden alıp şimdi 10 ilmek örüyorum. 11. ilmeği öbür şişimde yine alacağım.
Şimdi bu 10. ilmek, buradan bir ilmek örüyorum, 11 oluyor. Geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıp 11. ilmeğe kadar örüyorum. Bu 11. ilmek, buradan bir ilmek örüyorum, 12 oluyor. Şimdi 12 oldu, böyle 15 ilmek olana kadar devam bu şekilde örüyorum. 15 ilmek oldu. Şimdi tabanım için 15 ilmeği bu ilmekler bitene kadar devam götüreceğim. 15. ilmekle buradan bir ilmek alıp birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Burada 14 ilmeği örüp 15. ilmekle buradan 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bu ilmekler bitene kadar, topuğa kadar bu şekilde devam ediyorum. 14 ilmeği ördüm. Bu 15. ilmekle yine buradan bir ilmek alıp ikisini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bu iki şişimdeki ilmekler bitene kadar devam örelim. Bir buradan eksiltip bir buradan eksiltiyoruz. 15 ilmeği devam götürüyoruz topuğa kadar. Tabanı da yaptım arkadaşlar. Birer ilmek kaldı şişlerimde. Bu şişimdeki son ilmeğim. Bu tarafta da bir ilmek kaldı. Ondan sonra topuğa devam edeceğim. Bu da son ilmeğim bu şişimde. Hemen buradan ilmek çıkartıp topuğa devam ediyorum. Çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Yine çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Burada beyazla ilmek çıkartıyorum. Bir sıra beyaz örüyorum. Yine çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum.
Yine çıkarttım ilmekle ikisini birlikte örüyorum. Diğer ilmekleri sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bir sırada pembe örüyorum. Yine aynı devam ediyorum ilmek çıkartarak. Bu bir sıra pembeden sonra bir sıra yeşil, ondan sonra yeşili de bırakıp pembeyle devam ediyorum. Bu uç kısma kadar ilmek çıkartıp ilmek çıkarttığımız ilmekleri kenarındaki ile birlikte örüyoruz. Burada da başka bir işlem yok. Her sıradan şöyle bir ilmek çıkartıp devam ediyoruz. Topuğumu da yaptım arkadaşlar. Son ilmeklerimi buradan çıkarıp bir de öbür taraftan ilmek çıkartıp bitiriyorum. Şimdi bu son ilmeğimi çıkartıp buradan bitirme işlemine başlıyorum. Buradan da son ilmeğimi çıkartıp ikisini birlikte örüyorum. İpimi kesip kenar oyasına geçiyorum. Oyamı yapmak için 2 numara 1.75 tığım var arkadaşlar. Şu şekilde başlıyorum. Bir sıra sık iğne gidiyorum. Sık iğnelerimi her haroşa sırasının arasından batıyorum. Sıramı böyle tamamlıyorum. Sık iğnemi tamamladım. Şöyle geçiş yapıp oyama başlıyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum. Bir sık iğne atlayıp ikinciye batıyorum. Tekrar 3 zincir çekip dibine batıyorum. Bir sık iğne atlayıp ikinciye batıyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum.
Oyam da böyle, bunu da tamamlayıp geliyorum. Oyamı da tamamladım, ipimi kesip patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız, beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.